Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Nevşehir ilinin ilçelerini nüfuslarına göre sıralı bir şekilde göreceğiz. sekiz Hacı Bektaş on bin dokuz yüz elli sekiz, yedi Kozaklı on üç bin yüz doksan üç, altı Acıgöl on dokuz bin üç yüz altmış iki, beş Derinkuyu yirmi bin dokuz yüz otuz sekiz, dört Gülşehir yirmi bir bin altı yüz on beş, üç Avanos otuz iki bin dokuz yüz otuz iki, iki Ürgüp otuz beş bin altı yüz doksan yedi, bir Merkez yüz elli bin iki yüz altmış yedi. Nevşehir'in toplam nüfusu üç yüz dört bin dokuz yüz altmış iki. Bu videonun da sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilir, videoları beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar.